Iğdır'ın Karakuyu köyünde düzenlenen bir sünnet töreni özellikle halay çeken köylüler arasında sürekli halay başına kimseye kaptırmayan bir teyze dikkatleri üzerine çekti. Halayın başına geçen teyze halay başını elinde tutmaya devam etmek için ilginç bir önlem aldı. Halayın başını kendisinden almak isteyenlere karşı baltayı göstermek suretiyle adeta bir tehdit oluşturdu. Teyzenin baltalı çözümü diğer katılımcılar tarafından hem hayretle hem de büyük bir gülüşmeyle karşılandı. O anlar törene katılanlar tarafından cep telefonlarıyla kaydedildi ve sosyal medyada hızla yayıldı. Videoların sosyal medyada paylaşılmasıyla Iğdır'ın Karakuyu köyündeki bu eğlenceli görüntüler binlerce kişi tarafından izlenip beğenildi. Halay başını korumak adına balta ile yapılan bu esprili önlem törenin en çok konuşulan anı oldu. Teyzenin halayda liderliği elinde tutma kararlılığı ve eğlenceli tavırları törenin neşesine ne kadar katkı sağladığına dair eğlenceli bir örnek sundu. Karakuyu köyünde yaşanan bu unutulmaz anlar sadece köy sakinlerini değil, tüm sosyal medya kullanıcılarını güldürmeye devam ediyor.